Merdivenimizi kestik. Gördüğünüz gibi. Buradan mutfak çıkacak arkadaşlar, dışarıya raylı. O yüzden merdiveni kestik. Şimdi güçlendirme işlemlerini yapacağım. Çürük yerlere ilave profiller kaynatacağım.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time.
Evet, selamlar arkadaşlar. Otobüsümüzün kaynak işleri bitti. Şimdi bir temizlemek için kapıya çıkartacağım. Özel bir kimyasalla ve sıcak suyla temizlik yapacağız. Daha sonrasında antipas işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar temizlik işi bitti. Çok fazla video çekemedim. Ama şöyle yaptık. Sıcak suyla çamuru akıttık öncelikle. Daha sonra motor temizleme sıvısıyla işlem yaptık. O da şöyle, motor temizleme sıvısını boya tabancasının içine koyduk. Boya tabancasıyla attık her yere. Hem temizlik oldu hem hijyenik oldu. Daha sonrasında tekrar sıcak suyla pisliği akıttık. Motor temizleme sıvısı bayağı bir kir çıkardı. Daha sonra şimdi otobüsün havasında olmasını bekliyorum. Şimdi içeriye alacağız ve antipas işlemine geçecek. Tabii biraz daha kuruduktan sonra. Gördüğünüz gibi kapaklar simsiyahtı. Bayağı etkili bir ilaçmış o. Böyle bir temizlik yaptık. Gördüğünüz gibi. İç tarafı. Artık antipas işlemine geçebiliriz. Biraz sonra otobüsün suyu aktıktan sonra, kuruduktan sonra belki ertesi gün antipas işlemine geçeceğiz. Görüşmek üzere.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal.
Günün yarısındayız arkadaşlar. Otobüsün büyük bir kısmını antipas işlemi bitirdik. Şimdi son ön kısım var. Daha sonrasında da alt kısım var.
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath.
Antipas işlemi bitirdik arkadaşlar. İkinci günde ancak bitirebildik. Yaklaşık 20 litre antipas harcadık. Şöyle. Gördüğünüz gibi ulaşabildiğimiz her yere antipas işlemini yaptık. Camlara maskeleme yapmadım. Çünkü camların üzerinde film var. Filmler zaten sökülecek. Burada direksiyon kısmına, gösterge kısmına, vites kısmına bir maskeleme yaptık. Arabanın alt tarafına doğru da ulaşabildiğimiz yerlere antipas uyguladık. Bagaj kısmına da antipas yaptık. Hem zemine hem taşıyıcı profillere, şaseye, alttan yukarıya, yukarıdan aşağı, kapaklara. Kapakları tamamen soyduk. Onlara da antipas attık.
Şimdi zemin döşeme işlemine geçiyoruz. Zemin döşeme için yalıtımla beraber bir çıta döşememiz gerekiyor. Yani yalıtım yapabilmemiz için bir çıta geçmemiz gerekiyor. Şöyle 7,5 santimlik kavak kontraları kullanacağız çıta olarak. Aralarına yalıtım yapacağız. Üstüne de tekrar 15 mm kavak kontra uygulayacağız. Zemine 15 milim kavak kontradan çıta yaptık arkadaşlar. Şu şekilde çıtayı yürüttük. Aralarına gene 15 mm izoboz keçe kullandık. Buraya da aynı şekilde yapacağız. Daha sonra bunların üstüne 15 mm kavak kontra gelecek levha olarak. Ve bunların yaparken hiçbir şekilde vida kullanmıyoruz. Tamamen silikonla, Dyson'la yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ki araba hareket halindeyken ses yapmasın. Şu ana kadar vida kullanmadık. Kullanmayı da düşünmüyorum. Zemindeki işlerimiz bitti. Bunları niye böyle koyduk derseniz profillerle mastar aldık arkadaşlar. Eğri büğrü bir yer var mı diye. Biliyorsunuz kavak kontra bazen böyle esneyebiliyor. Esnemesin diye, tam tutsun diye profillerle mastar aldık. Mastar yaptık. Üzerine ağırlıklar koyduk şişen yerlerin. Gördüğünüz gibi şuralarda, karşı tarafta, karşı tarafta tavandan destekler aldık ve silikonun donmasını bekledik. Şimdi silikon dondu. Bunları söküp yerinden alıp çalışmalara devam edeceğiz. Zeminle işimiz bitti. Yalıtımını yaptık. Üstünün kaplamasını yaptık. Belki ilerleyen zamanda alttan bir yalıtım daha yapabiliriz zemin için. Ama şu an için yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi şu köşe kapamaları ve duvar kapamalarını yapacağım. Evet arkadaşlar, zemin döşeme işlemini de bitirdik. Ahşaplarımızı alıştırdık. Şimdi son duruma beraber bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi döşeme işlemini bitirdik. Kenarlara şu şekilde parçalar yaptık. Bunları henüz sabitlemedim. Şöyle görüyorsunuz ayrılıyor. Şöyle. Bunları henüz sabitlemedim. Gördüğünüz gibi.
Bu arka yatak kısmı. Burada şöyle bir yükselti var. Bu da sabit değil henüz. Burası motor kapağı, motor müdahale kapağı. Herhangi bir arıza durumunda buradan da müdahale ediliyor. O yüzden burayı açık bıraktık. Burayı yatağın bazasının altında bırakacağız. Yani yatağın bazasını açarak orayı kullanabileceğiz. Biliyorsunuz burada klimamız vardı. Klimayı söktük. Bize büyük bir alan kazandırdı. Gördüğünüz gibi. Burada da motorla alakalı bir çıkıntı olduğu için, şase olduğu için oraya müdahale edemedik. Burada böyle bir basamak oluştu. Bunları da sabitlemedik henüz. Yatak kısmı bu şekilde. Şöyle kendimize çalışabilecek düz bir alan oluşturabildik sonunda. Çünkü demirlerin üstünde yürümek çok zor oluyordu. Yani bacaklarımız ağrıdı, öyle söyleyeyim. Zemin işini neredeyse bitirdik. Son alıştırmalarımızı da yarın yapacağız. Bunları sabitleyeceğiz. Sabitlerken de gene silikon kullanmaya gayret göstereceğim. Silikon kullanamasam da vida atacağım yerin altına conta kullanacağım arkadaşlar. Ses yapmasın diye. Daha sonra yalıtım ve kaplama işlemlerine geçeceğiz. Ama bu haftalık videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar.